Fırında sütlaç. dört beş kişilik. Pişirme süresi yüz seksen iki yüz derece fırında on beş dakika. Kullanılacak malzemeler: Nişasta üç çorba kaşığı yetmiş beş gram. Şeker bir su bardağı iki yüz elli gram. Haşlanmış pirinç bir çay bardağı elli gram. Yumurta sarısı iki yumurta sarısı. Süt bir kilogram. Vanilya bir paket isteğe göre. Soğuk su bir çay bardağı. Fırına sütlaç kaselerini koymadan önce fırın tepsisine kaselerin tabanını geçmeyecek şekilde soğuk su koyun. Pirinçleri de önceden haşlarken çok fazla haşlanmamasına, dişe dokunacak bir durumda olmasına dikkat edin. Tencereye bir kilogram sütü ve bir su bardağı şekeri koyun. Çırpma teliyle yavaş yavaş karıştırın. Ardından iki yumurta sarısını ekleyin. Önceden sıcak suda haşladığınız bir çay bardağı pirinci ilave edin. Bu sırada nişastanızı başka bir kasede bir çay bardağı suda eritin. Süt kaynamaya başlayınca yavaş karıştırarak süte ilave edin. Nişastayı süte karıştırırken çırpma işlemine devam edin. Bir aşım kaynadıktan sonra altını kapatın. Tüm malzemenizi ısıya dayanıklı servis kaselerine boşaltın. Fırın tepsisine kaselerin tabanını geçecek şekilde soğuk suyu koyduktan sonra kaselerinizi tepsiye yerleştirin. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen iki yüz derecede üzeri kızarıncaya kadar yaklaşık on beş dakika pişirin. Afiyet olsun.